Mustafa Özcan abimiz Nur talebelerinin bir kısmının her gün daha kötüye gidiyor düşüncesiyle yeyse kapıldığını belirterek bu durumu şöyle eleştirdi. Düzelme ihtimali olmadığına göre neden gayret edilsin ki? Evet, asr-ı saadetten uzaklaştıkça dünya bozuluyor. Bununla birlikte sadr-ı evveldeki asr-ı saadet gibi bir de kıyamet öncesi müjdelenmiş asr-ı saadet dönemi vardır. Bediüzzaman buna cenneti asa bahar demektedir. Bu kadar müjdeye rağmen bazı nurcuların bile yeis halinde bedbin ve karamsar olmaları inanılır gibi değil dedi.
Bedbin ve karamsar olur çünkü şahsı manevici. Bakıyor şahsı manevi gittikçe boğuluyor. Gittikçe bozuluyor, gittikçe çözülüyor. Gittikçe bir bereketsizliğe ve uğursuzluğa doğru gidiyor. Hocamız da o kafada zaten. Yani o da şahsı manevici. O zaman Allah bir iç huzursuzluğu, şevksizlik, yeis ve gayretsizlik meydana getiriyor. Ve mağlubiyete doğru, ezilmeye doğru onları çekiyor. Çözüm Mehdiyettir. Peygamberimizin vahyine tavır alındığında Allah böyle bir kalbe uğursuzluk yayar, bereketsizlik yayar, sıkıntı yayar, yeis ve korkuyu kalplere salar ve bu da ızdıraba ve acıya sebep olur. Allah'ın Resulü'nün gösterdiği yola gitmiyorlar. Bediüzzaman'ın açıklamalarını örtbas ediyorlar. Risale-i Nur'u okutturmuyorlar. Bediüzzaman'ın konuşmalarını gizliyorlar. Konuşanlara müsaade etmiyorlar. O da tabii ki acıyı, ızdırabı, yenilgiyi, sıkıntıyı ve bedbinliği getiriyor. Bir yayınlasana sen onu. Şahsı manevici hocayı.
Şimdi Üstad Hazretleri diyor ki bakın iki cümle var. İkincisinde bahar geçiliyor. Yani Arap Baharı'nda da çok manidardır hakikaten. Her zaman olduğu gibi Üstad'ın. Şöyle diyor, elbette o kuvveti azimedeki bir hamiyeti aliye feveran edecek. Bakın tam cereyan eden olay. Ve Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak ve hakikate sevk edecek. Böyle olmak ve olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmeti ilahiyeden bekleriz ve beklemekte haklıyız. Tam Arap Baharı'nı Üstad Hazretleri söylemiş. Ve Arap Baharı'ndan sonra olacak gelişmeyi de bakın Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak ve hakikate sevk edecek diyor. Buna dair değerlendirmenizi ve
Ben bu noktada bakın biraz daha az sabırlı olacağım. Ben Mehdi'nin bir şahıs falan gibi bu şekilde ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Mehdi, bakın İttihat'tan bahsediyoruz. Mehdiyet bir ruhtur kardeşim. Yani kusura bakmayın ama ben bu tür şeylerden de rahatsız oluyorum. Yani bunu üzülerek ifade etmek istiyorum.
ben Risale-i Nur'dan pasaj okudum. Sizin yorumunuzu merak ediyorum.
Anladım ama benim şeyim budur.
Evet.
Yani eğer bir Mehdi inecek dediniz mi herkes burada Mehdi arar. İçimizde birkaç tane Mehdi olabilir şu anda.
Biz bakın tevazudan bahsediyoruz.
Mesaj olan, yani ben yorum yapmadım.
Siz Mehdi'den bahsediyorsunuz.
Üstadın sesinden pasaj
Anladım ama
İşte böyle felaket üsluplar olursa, dini konuları tenzih ederim. Böyle kafada adamlar olursa ki yani çok yaygın nur talebeleri içerisinde bu tipler. Bunlara abi diyorlar, bilmem işte baba diyorlar, dede diyorlar, başlarına geçiriyorlar. Ve bunların peşi sıra gidiyorlar. Onlar da onları dünyaya çekiyor. İşte akademik kariyerinizi bitirin, işinize gücünüze bakın, okul açın, ticaret yapın, dünyaya dalın diyor. Bakıyor ki dünyada da bir şey yok.
Evet.
Anlatacakları da bir şey bulamıyorlar bu sefer. Karşıdaki insanlara işten güçten bahsetmen dışında da bir konu pek anlatmak istemiyorlar. Ticaretten bahsediyorlar, çeklerden, senetlerden bahsediyorlar, işi genişletmekten bahsediyorlar. Paranın da bir işe yaramadığını anlıyorlar. Sonra tabii yeis ve ümitsizlik ve bitkinlik ve benlik başlıyor. Bediüzzaman'a tavır aldılar çünkü. Bak Bediüzzaman'ın yazısını duymaya tahammül edemiyor. Peygamberimizin hadisini duymaya tahammül edemiyor adamlar. Ayeti Kur'an'ı duymaya tahammül edemiyorlar. Sabredemeyeceğim kardeşim diyor, bak tak tak vuruyor yani. Ben burada kusura bakma sabırlı olamayacağım diyor. Ya diyor Bediüzzaman'ın dediğini söylüyorum ben sadece, ilave yapmadım, yorum da yapmadım, bir şey yapmadım. Tamam anladım da istemiyorum ben diyor. Bak Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyor ki, Barla Lahikası 250. sayfada, senin şu aciz ve fakir diyor. Bak aciz, aciz ve fakir ve hiç ender hiç olan kardeşin 1000 derece haddimin fevkinde olarak kendimi o gelecek adam olduğumu iddia edemem. Yani Mehdi olduğumu iddia edemem. Hiçbir cihette liyakatım yoktur. Fakat o ileride gelecek acip şahsın, bak fakat diyor o ileride gelecek acip şahsın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı ve o büyük kumandanın piştar bir neferi olduğumu zannediyorum. Benim görevim bu diyor. Bu adam bunu diyebiliyor mu? O diyemez diyor, şirketin kar payına kadar hemşerim. Hastane açsak yüzde kaç payı benim olur? Hangi okula kimi tayin edelim, ne yapalım? O zaman da bıkıyor. Hayattan bıkıyor adam. Şevki kalmıyor. Bak Bediüzzaman mesleğini açıklıyor. Diyor ki kardeşim diyor. Fakat diyor Ben yani kendini tarif ediyor. Şimdi benim görevim bu diyor. Bu nur talebeleri bunu diyebiliyor mu bu adamlar?
Diyemiyor hocam.
Bak Bediüzzaman dediğini diyebilmeleri lazım.
Tabii.
Bediüzzaman'ın söylediğinin aynısını onlara söyleyebilmesi lazım. Söyleyemiyorlar. Bak diyor ki Bediüzzaman. Fakat o ileride gelecek. Gelmedi diyor bak. İleride gelecek. Acip şahsın. Acip şahıs. Ahir zamanın acip şahsı. Muhammed Mehdi. Acip şahsın bir hizmetkarı. Bunlar diyebiliyor mu? Mehdi'nin hizmetkarıyız diyebiliyor mu? Diyemiyorlar.
Diyemiyor.
Ve ona yer hazır edecek bir dümdarı. Biz Mehdi'ye yeri hazır edecek dümdarız diyebiliyorlar mı? Diyemiyorlar. Ve o büyük kumandanın, bak Bediüzzaman büyük kumandan diyor. Adam ağzına dahi almak istemez. Bak o büyük kumandanın, yani bütün İslam aleminin kumandanı diyor. O büyük kumandanın piştar bir neferi olduğumu zannediyor. Benim görevim bu diyor Bediüzzaman. Bu adamlar bu görevi söyleyemiyorlar. Bediüzzaman'a sorulduğunda bak benim görevim bu diyor. Yani nedir senin görevin? Hocam siz nesiniz dediğinde bak o söylüyor. O ileride gelecek acip şahsın bir ilmi hizmetkarıyım. Benim görevim bu diyor. Ve ona yer hazırlayacak bir dümdarıyım. Ve o büyük kumandanın, bütün dünyadaki Müslümanların kumandanı olan o büyük kumandanın piştar bir neferiyim diyor. Onun askeriyim. Benim görevim bu arkadaşım diyor. Adamın konuşmasına baksana. Tahammül dahi edemiyor.